Sizinle bir günlüğüne güzelim güzelim şehir Antep'ten küçük bir vlog çekeceğim. Evet, böyle odama geliyorum. Odamın içi biraz dağınık, uyumuştum gün geceden. Ondan sonra sabah kahvaltısı, gerçekten her şey mükemmel ötesi, her şey vardı. İstediğiniz her şey vardı. Aklınıza gelebilecek her şey. Burası hemen kaldığım odanın bahçesi. Gerçekten çok güzel. Burada yürüyorum. Tabii kamera bir poz vermeyeceğiz. Sağa sola inceliyorum. Kuş sesleri geliyor arkadan. Çok güzel sesler. Gerçekten her şeyle harika bir şehir Gaziantep. Mutlaka gelmeniz gerekiyor ve görmeniz gereken birçok yer var. Burası da bahçenin içerisi. Böyle sağa solu gösteriyorum sizlere. O kadar güzel, nefis gibi, gerçekten muhakkak gelmeniz gerekiyor. Şurada küçük bir yürüyüş yapıyorum. Dışarı çıkacağım. Gidip güzel bir kahvemi içeceğim. Sonra sokaklar gerçekten her şeyle bambaşka sokak. Böyle eski tarihi yapılar. Muhakkak gelip gelmeniz gerekiyor. Şöyle sizlere hop kendimi göstereyim, gülümsüyorum. Keyifler on numara tabii. Allah'a şükürler olsun.